Merhaba. Birazdan başlayacağımız meditasyonla huzurlu, rahatlamış ve hafiflemiş bir sen olacaksın. Sessiz ve rahatsız edilmeyeceğin bir an yaratıp sakince, rahat bir pozisyonda oturmanı veya uzanmanı öneririm. Yapabiliyorsan bağdaş kurup oturmanı öneririm. Nefes alıp vermeye önem ver. Buna odaklan. Nefesini göğsüne doldurma. Aldığın nefesin karın bölgene, hatta inebiliyorsa kasık bölgene kadar ulaştığını hayal et. Böylece daha fazla kapasiteli nefes almış olacaksın. Nefesi burnundan alıp ağzından vermen daha doğru olacaktır. Ellerini istediğin şekilde konumlandırabilirsin. Ben avuç içlerimin yukarı bakmasını seviyorum. Böylece enerjimin evrenle etkileştiğini hissediyorum. Zil sesiyle meditasyona başlayalım. Derin bir nefes al. Nefesini tut ve ver. Derin bir nefes al. 2, 3, 4. Nefesini tut ve ver. 2, 3, 4. Derin bir nefes al. 2, 3, 4. Nefesini tut ve ver. 2, 3, 4. Bu nefese devam et. Aldığın her nefes içini berrak, aydınlık bir ışıkla dolduruyor. Ve verdiğin her nefes seni biraz daha rahatlatıyor.
Zihninde nefesini göğsüne, karnına, kasıklarına kadar ulaştır. Derin bir nefes al. Nefesini tut ve ver. Ayakların, dizlerin, bacakların rahatlıyor. Kolların rahatlıyor. Ellerin, parmakların, parmak uçların, avuç için rahatlıyor. Karnın, göğüs kafesin rahatlıyor. Boynun rahatlıyor. Göz kapakların kendini biraz daha salıyor. Yanakların, çenen artık daha rahat. Kendini artık meditasyona hazır hissediyorsun. Zaman yavaşlıyor. Nefesin yavaşlıyor. Derin ve dingin nefesleriyle başlıyoruz. Derin ve dingin nefesler almaya başlıyoruz. Aklına gelen düşünceleri boşluğa bırakıyorsun. Önemli olan sensin. Bedenini hisset, zihnini hisset, omuzlarındaki hafifliği hisset. İçine odaklan. İçindeki enerjiyi duyacaksın. Ellerine odaklan. Ellerindeki enerji sana ilahi bir huzur veriyor. Gelecekten ve geçmişten sıyırıyor ve seni şu ana taşıyor.
Nefesin artık kendi akışında. Sakin ve dingin bir şekilde nefes alıp vermeye devam et. Tekrar nefes al ve ver. Verdiğin bu nefesle artık boşluktasın. Sessiz bir boşlukta. İçindeki evrene odaklan. Sonsuzlukla dolusun. Boşluğun kendisi oluyorsun. Sen varoluşun bir parçasısın. Yavaşla ve sakinleş. Boşluğun dinginliğini hisset. Tekrar derin bir nefes alıyorsun. Ve aldığın bu nefesle berrak ve aydınlık bir ışık bedenini kaplıyor. Bu ışık yumuşacık hissediyorsun. Ve bu ışık seni bolluk ve bereket dolu yemyeşil bir ormana götürüyor. Buradaki bolluk ve bereket dolu o güzel enerjiden yararlanıyorsun. Yüzüne bir gülümseme yayılıyor. Burada biraz vakit geçir.
Sakince akıp giden suyla beraber istemediğin her şey uzaklaşıyor. Bolluk ve bereketi hissediyorsun. Artık çok rahatsın. Sakin ve huzurlusun. Yeşil yapraklı ağaçların yeşil yansımalarını yüzünde hissediyorsun. Şifayı zihninde, boğazında, kalbinde, midende, karnında, kasıklarında ve en son kök çakranda hissediyorsun.
Yüzündeki gülümseme kalbini daha da yumuşatıyor. Sakince kafanı kaldırıp gökyüzüne bakıyorsun. Ağaç dallarının ve yaprakların arasından beyaz bir ışık tekrar üzerine süzülüyor. Bu ışık seni alıp şu anda var olduğun maddi ortama geri bırakıyor. Ellerinde o beyaz ışığı hissediyorsun. Şimdi evrene, varoluşa, yaratılışa, inandığın neyse bu beyaz ışığa, belki bolluk ve berekete, istediğin, seni huzurlu ve mutlu kılan her ne ise şu anda ona şükrediyorsun. Ve derin bir nefes alarak gözlerini açıyorsun. Artık daha huzurlusun, daha dingin, daha şifalı ve daha bereketlisin.